Arkadaşlar merhaba. Borsamızda temettü verimi en yüksek şirketleri sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün sizlerle bir video paylaşmıştım. Temettü verimi en yüksek şirketler başlığı altında. Aslında bu iki videoydu arkadaşlar. Videoyu çok uzatmamak adına ikinci videoyu da aslında YouTube'a yüklemiştim. Yani YouTube kaynaklı video yüklenmedi arkadaşlar. Ve videoyu yeniden çekmek zorunda kaldım. Buradaki videoda mesela en yüksek temettü verimine sahip Doğuş Oto yok, Tüpraş yok. Haliyle de bazı arkadaşlar videonun yorumlar kısmına Doğuş Oto'nun ve Tüpraş'ın bu listeye neden giremediğini yazmışlar. Çünkü iki parça videoydu. Şimdi ikinci videoyu yeniden çekiyorum arkadaşlar. Doğuş Otomotiv borsamızda faaliyet gösteren tüm hisseler bazında baktığımızda en fazla temettü verimine sahip şirket oldu. Temettü verimi %14.7. Temettü verimini şöyle hesaplayabilirsiniz. 100 liralık hisse için 14 TL 7 kuruş temettü ödemesi yapıyor şirket. Temettü verimi böyle hesaplanıyor arkadaşlar. Yani Doğuş Oto birinci, ikinci borsamızda en yüksek temettü verimine sahip şirket de Tüpraş oldu. Yani Türkiye Petrol Rafinerileri AŞ. Tüpraş'ın temettü verimi %12.93 arkadaşlar. Ayen Enerji'nin de temettü verimi %11.95 oldu. Ayen Enerji'de 3. sıradaydı arkadaşlar. Burada sigorta şirketlerinde en yüksek temettü verimine sahip şirket Anadolu Hayat Emeklilik. Temettü verimi %4.93. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nin temettü verimi %3.16. Bankalarda da Türkiye Garanti Bankası birinci sırada, temettü verimi %4.36. Akbank'ın temettü verimi %4.17. Yapı ve Kredi Bankası'nın %4.16. Türkiye İş Bankası'nın temettü verimi %2.54 arkadaşlar. Holdinglerde Koç Holding birinci sırada. Koç Holding'in temettü verimi %3.7. Hacı Ömer Sabancı Holding'in %3.19. Anadolu Grup Holding'in temettü verimi %0.85. Alarko Holding'in de temettü verimi %0.81 olmuş arkadaşlar. Burada yine sanayi sektöründe faaliyet gösteren şirketlerde Türk Traktör temettü verimi %9.95. Başkent Doğalgaz'ın %9.91. Tofaş'ın %7.27. Natürelgaz'ın %6.59. Boğaziçi Beton'un %5.35. Park Elektriğin %5.18. Aksa Akrilik'in %5.04. Ford Otomotiv'in temettü verimi %4.95. Enka İnşaat'ın %4.71. Yataş'ın da %4.71 temettü verimi bulunuyor arkadaşlar. Perakende sektöründe birinci sırada Şok Marketler. Temettü verimi %4.42. Migros'un temettü verimi %2.12. BİM'in yani BİM Birleşik Mağazalarında temettü verimi %1.94.
Burada diğer sektörlerde Maçkolik'in temettü verimi güzeldi. Maçkolik İnternet Hizmetlerinin %8.54 ve Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ'nin de temettü verimi %8.47 idi arkadaşlar. GYO şirketlerini sizlerle paylaşmıştım dün. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin temettü verimi %5.56. Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin %5.14. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin %4.72. Torunlar Gayrimenkul'ün %4.31. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin de temettü verimi %1.71 arkadaşlar. Evet, borsamızda temettü verimi en yüksek olan şirketler böyleydi. Yani Doğuş Oto birinci sırada, dün paylaştığım videoda Doğuş yok, Tüpraş yok. Çünkü iki parça video aslında kanala yüklemiştim ama bir hata oldu. Yüklenemedi arkadaşlar. Bu yüzden bu sabah tekrar bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya da yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.